Evet. Hı. Tuğçe Hocam, renkli ve e, motifli yer tutucular hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce sağlıklı mı? E, renkli ve motifli olması herhangi bir şekilde sağlığı etkileyen bir faktör değil. Zaten e, bunların yapıldığı materyal normalde çok eskiden beri kullanılan, e, tamamıyla dişsiz ya da e, böyle hareketli protez dediğimiz hastaların takıp çıkarttığı o protezlerin yapılan aynı materyal zaten. Hani sürekli ağız içinde e, yıllardır tutulan bir materyalden yapılıyor. Renk için ufak bir ona bir boya karıştırıyorlar aslında. Bu da hastaları aslında daha çok motive eden bir şey olduğu için e, renk seçiyorlar, sim seçiyorlar, motif seçiyorlar, sticker seçiyorlar. Hastayı her türlü tedaviye motive eden şey benim için her zaman okeydir.
Evde iki diş hekimi olması nasıl bir duygu? Kendi çocuğunuza da tedavi uygulayabiliyor musunuz? Benzer bir soru zaten gelmişti. Yani birbirimizi evde daha iyi anlamamıza sebep oluyor bu e, ikimizin de diş hekimi olması. İşten nasıl geldiğimiz, gün içinde nelerle karşılaştığımızı bildiğimiz için evde birbirimizin eksiklerini daha kolay kapatabiliyoruz, daha anlayışlı olabiliyoruz. Kendi çocuğuma tedavi uygulayabiliyor muyum? Kendi çocuğumun dişlerini ben fırçalıyorum akşamları. Ama tedavi kısmında koltuğuma oturtmada şu an için tedavilik bir problemimiz olmadı. İki buçuk yaşında henüz. Kolay kolay oturacağını düşünmüyorum.
İlk kez Ekin Hoca'nın koltuğuna oturdu. <laughs> Aynen, bize daha gelmedi. Ee, Tuğçe hocamız da daha önce ortodontik tedavi gördü mü? Hayır, ben ortodontik tedavi görmedim. Hafif bir alt dişlerimin ön kısmında çapraşıklığım var. O da fizyolojik bir çapraşıklık. İyi fırçalayabildiğim için herhangi bir eksi yönünü görmüyorum. Zaten sürekli klinikte olduğum için de düzenli temizletiyorum. Alt çapraşıklık hastalarım biliyordur zaten, diş taşı birikimini çok fazla artırıyor. Ama onun dışında bir ihtiyacım olmadı.
Bu senin sorun. Buna göre.
Bakalım. Aynen. Ee, dişlerin renkli braketlerle süslenmesine ne düşünüyorsunuz? Ben çok seviyorum çünkü e, genelde braket takan hastalarımız daha ergen grubu hastalar. Kendi karakterleri zaten daha renkli. O yüzden renkli renkli seçtiklerinde benim daha da çok hoşuma gidiyor. Zaten firmanın sattığı bütün renkleri aldım diyebilirim bunun için. E, bazen kombinliyoruz, alt üst kombinliyoruz, çapraz, hepsini farklı renkte de yapabiliyoruz. Hastalarımın bu şekilde daha renkli gelmesi, daha yine motive gelmesi beni de sevindiriyor. Çünkü randevuya gelmeden birkaç gün önce renk düşünmeye başlıyorlar. Bu da onların hani gelirken buraya geri geri gitmelerine değil de severek gelmelerine sebep oluyor bence. O yüzden ben renkli braket üstüne takılan lastikleri çok seviyorum. Son soru galiba.
Evet, son soru.
Uzmanlık alanınızla ilgili en ilginç deneyiminizi paylaşabilir misiniz? Valla benim alanımda ilginç bir deneyim olmadı ama tabii ki uzmanlığa bağlı olarak başka branşlardaki hocaların bile bana gelip danışması, teşhis sorması, tedavi planı sorması, neler yapabileceğimizi konuşması benim için değerli şeyler. Yoksa ilginçlik anlamında herhangi bir şey yaşadığımı hatırlamıyorum. Belki Tuğçe Hocam yaşamıştır.
Aynen, benim tabii çok ilginç vakalarım oluyor. Ee, günümüzde hastalarda çok fazla maalesef ki diş eksikliği var. Ve bazen hastalar geliyorlar altı diş eksik, sekiz diş eksik. Bunlar genelde bizim en ilginç ekibimizi oluşturuyor. Bazen eksikliğini hiç görmediğim, hani yaklaşık on yıldır bu meslekteyim, hiç görmediğim bir diş eksikliğini daha geçenlerde gördüm. Sıralamadaki yerini bile bilmiyordum o derece. Bu tarz ilginç şeyler oluyor genelde. Herhalde sorularımız bitti. Teşekkür ediyoruz sorular için.
Teşekkür ederiz.
<laughs>